Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Dizi içindeki karakterlerin indeks değerini bulmayı göreceğiz. Hemen ne yapalım? Bir dizi oluşturalım arkadaşlar. Gene 100 karakterlik dizi yeterli. Bu diziyi arkadaşlar kullanıcıdan alalım isterseniz. Printf metin girin diyelim. Metin girin, bir metin alalım. Gene fgets fonksiyonuyla alalım arkadaşlar. Diziye atsın, 100 karaktere kadar girebilsin ve stdin ile kullanıcıdan aldık. Aldığımız bu metnin arkadaşlar içindeki karakterin ilk indisini bulabiliriz ya da kaç tane olduğunu bulabiliriz. O yüzden şuraya char harf diyeyim arkadaşlar. Harfi de şöyle alalım isterseniz. Harf eşittir get char diyelim önce. Bu şekilde alalım. Tabi önce kullanıcıya harf diyelim. Harf isteyelim. Harfi de bu şekilde alalım. Şimdi bir görelim isterseniz kullanıcının girdiği metni ve harfi. Printf metin diyelim. %s. Bunu ekrana yazdıralım. Pardon, diziydi. Daha sonra da harfi bir yazdıralım. Harf. %c diyelim arkadaşlar. Harf diyorum. Tamam. Şimdi bu çalıştıralım arkadaşlar. Bu kısma kadar olan kısmı bir görelim. Çalıştırıyorum. Burada bir hatamız var. Neymiş? Printf'te hatamız var. Printf. Tamam. Çalıştıralım. Metin girin. Saliha Şahin dedim. Enter'ladım. Harfimiz A harfi olsun. Şimdi metnimiz Saliha. Aradığımız harf A. Şimdi arkadaşlar biz bu harfi yani indis numarasını ekrana yazdıracağız. Onu bir görelim. Bir fonksiyon oluşturalım şurada. Integer ne diyelim? Index bul diyelim. Index bul diyelim. Tamam. Burada parametre olarak niye alsan? Char pointer, yani diziyi alsan. İsterseniz dizi diyelim ya da pointer da olabilir. Dizi diyeyim. Dizi. Daha sonra aradığımız char harfi arayalım. Harf. Tabii ben burada şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada fgets ile metni aldık. Daha sonra da getchar'la da karakteri aldık. Buraya bir ayrım var. Onu göstermek istiyorum. Çalıştırayım. Metin Saliha Şahin. Enter'ladım. Harfimiz A harfi. Şu an A'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Enter'a basmamı bekliyor. Enter'a bastım. Metni ve harfi bana yazdı. Şimdi ben burada harfi get char'la değil de arkadaşlar Get ch ile alırsam ne olacak? Bir ona bakalım. Aradaki farkı görmenizi istiyorum. Metin gene Saliha Şahin olsun. Şimdi harfe basacağım arkadaşlar. Bir şeye basmadım. A dedim. Küçük harf. A'ya basar basmaz bana metnimi yazdı ekrana ve harfimi yazdı. Yani burada girdiğiniz harfi görmek istemiyorsanız get ch dersiniz. Ancak görmek istiyorsanız, bir mahsuru yoksa girilen karakterin, get char diyebilirsiniz. Bu daha kullanışlı sanki şu anki duruma göre. Saliha dedim. A harfini ara dedim. Tamam. Şimdi devam edelim. Şimdi index bul. Evet. Şimdi biz ilgili indisi bulacağız. Integer indis diyelim ya da indis diyelim. Sıfırdan başlatayım. Ya da i diyeyim arkadaşlar. Sıfırdan başlatalım. Şimdi burada ilgili indis. Bir de char pointer yapalım. Diziyi başlangıç adresini alalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. While diyelim. Bir while oluşturalım. Burada şöyle yapabiliriz. Pointer'ımız eşit olmadığı sürece, yani bu ne oluyor? Ters slash 0. Kullanıcıdan aldığımız dizinin sonuna kadar. Zaten bunu pointer'da başlangıç adresini aldık. Sonuna kadar git dedik. Tabi pointer'ı ilerletelim. Sonsuz döngüye girmesin. Şimdi şurada yapalım arkadaşlar. If diyelim. Kullanıcıdan ne alacağız? Bir harf aldık. Bu harf var mı? Varsa indis numarası lazım bize. Ne yapalım? If diyelim. Kullanıcıdan aldığımız harf eşit eşit mi? Neye? Pointer'ın ilgili değerini. Değil mi? Pointer adım adım sıfırıncı karakterden başlayacak. Son karaktere kadar gidecek. Tabi varsa ne yapalım? Return deyip i'yi, pardon, burada hareket ettirdiğimiz bir şey var mı? İndisi döndüreceğiz. Ancak indisi de burada aynı şekilde ilerletmemiz gerekiyor. Tamam. Şimdi indisi döndüreceğiz. Ama burada olmayabilir. Onu da göreceğiz. Şöyle yapalım. Bir görelim. Şöyle yapalım. Şurayı anladınız zaten. Siliyorum. Burada integer indis diyeyim gene. Neydi? Index bul. Index bul fonksiyonumuzun içerisine gitsin. Ne var burada? Bir tane dizimiz var. Bir tane de harfimiz var. Daha sonra printf ile yazalım. %c karakterinin ilk indis numarası diyelim, %d olsun bu da. Bunu da şöyle yapalım. %c dediğimiz harfti. Indiste fonksiyondan dönen değer. Bir ekrana yazdıralım burayı. Çalıştırıyorum.
Saliha Şahin. A harfini arayalım. Şimdi A sıfırdan başlıyor arkadaşlar indis biliyorsunuz. A birinci indiste ilk olarak enterlıyorum. A karakterin ilk indis numarası 1'miş gördüğünüz gibi. Tekrar bir tane daha yapalım. Gene Saliha Şahin dedim. Neyi arayalım? H'yi arayalım. H'yi bana göster dedim. H karakterinin ilk indis numarası 4'müş. Ha, burada da H var arkadaşlar. Burada da var. İlki verdi. Ancak burada olmayabilir. Olmazsa ne yapalım? Olmayan bir şeyi önce bir hatalı durumu görelim. Saliha Şahin. Aradığımız kelime K harfi olsun. Burada K harfi yok. Enter'ladım. K karakterin indisi 0 dedi. Halbuki yok arkadaşlar. Bunu nasıl yapalım? Bunu da kontrol altına alalım. Burada return indis dedik. Şuraya gelelim. Eğer yoksa return -1 diyelim arkadaşlar. Burada da kullanıcı isterseniz şöyle bir şey yapabiliriz. If diyeyim. Indis eşit değilse -1'e. Diğer durumda else diyelim. Şunu kopyalayalım arkadaşlar. Yüzdece karakteri metinde yok diyelim. Harfi yazalım. Olmadığı için indiste yazmayacağız. Şimdi bir daha bakalım. Çalıştırıyorum. Saliha Şahin içerisinde K var mı? K karakteri metinde yok dedi. Şimdi arkadaşlar bunu biraz daha zorlaştıralım isterseniz. Şöyle yapalım. Ben mesela burada önce bir deneyelim. Saliha Şahin. Burada kaç tane A var? 1, 2, 3, değil mi? Bunların indislerinin hepsini yazdıralım. Yani birinci indiste var, beşinci indiste var, yedinci indiste var gibi yazdıralım. Toplam kaç tane var onu yazdıralım. Yani örneği biraz zorlaştıralım. Mesela burada A dediğim zaman sadece ilk karakterinin indis numarasını gösteriyor. Biz diğerlerini de gösterelim. Onu nasıl yapacağız? Geliştireceğiz biraz programı. Index bul dedik. Şimdi while'e girdiğimiz zaman return indis diyorduk ya arkadaşlar. Bunu return demeyelim artık, değil mi? Şuraya parantez açalım. Burada ekrana yazdıralım. Yüzde D diyelim. Şöyle yapalım. Yüzde D diyelim. Geç şurada boşluk veriyorum zaten. Burada indisi yazdıralım. Bir de neyi yazdıralım? İndis zaten yoksa -1 döndürecek. Return'ü koymadık ama ekrana yazdıracağız. Bir de adeti sayalım. Şurada integer indis. Adet sıfırdan başlatayım. If'e her girdiğinde, değil mi? Adeti de artıralım. Adet artı artı diyelim. Tamam. Adet artı artı sıfırda. Şurada return'ü şöyle yapalım arkadaşlar. Adet artı artı dedim.
Şurada adeti döndürsek nasıl olur? Return adet diyelim arkadaşlar. Toplam adeti döndürelim. Şimdi tabi burada ilk indisi de göstermek lazım. Geç ilk indisi göstermesek de olur. Zaten sırayla gidecek. Adeti döndürelim. Şuraya gelelim arkadaşlar. Karakterin ilk indis numarası demeyelim. Şurayı şöyle yapalım. Eğer adet 0 dönerse arkadaşlar, 0 dönmezse şöyle yapalım. C karakterinin metindeki sayısı. Toplam kaç adet var onu yazdıralım. %D diyelim arkadaşlar. Burada indis yazdıralım. Eğer zaten 0 döndüyse karakteri metinde yoktur. Tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Bir deneyelim. Çalıştırıyorum. Metin girin. Saliha Şahin. Kaç tane A var? 1, 2, 3. 3 tane A var. A harfini bana göster dedim. Birinci indiste var dedi. Doğru. Beşinci indiste var dedi. Sekizinci indiste var dedi. A karakterin metindeki sayısı 3 dedi arkadaşlar. Bir de olmayan bir şey girelim. Tabii şurayı da ters slash yapayım. Satır başı yapsın. Tekrar çalıştırıyorum. Saliha Şahin diyelim. Olmayan harf K. K harfinden K karakteri metinde yok dedi. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Olan bir şey yapalım. Mustafa Yılmaz yazılım mühendisi diyelim. Tamam. Aradığımız harf acaba M harfinden kaç tane var ya da burada yazılım mühendisi dedik. Burada arkadaşlar küçük büyük harfe duyarlıdır. Yani biz küçük A ararsak bunu saymaz. O yüzden burada büyük A'dan bir tane var. Ama küçük A'dan fazla var gördüğünüz gibi. Büyük A'dan kaç tane var diyelim. Enter'ladım. Bana sadece 12. indiste bir tane olduğunu söyledi. Burası 12. indismiş. A karakterinden bir tane var dedi. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu şekilde ve bu kadar. Burada dizinin içindeki karakterlerin indeks değerlerini bulmayı gördük. Bir sonraki videoda buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.